Bir kez daha Yunanistan'ı gayri askeri statüdeki adaları silahlandırmaktan vazgeçmeye, uluslararası anlaşmalara uygun davranmaya davet ediyoruz. Şaka yapmıyorum. Ciddi konuşuyorum. Özellikle bu millet kararlıdır ve bu millet bir şeyi söylerse ardını da takip eder.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu altını çize çize vurguladı. Yunanistan gayri askeri statü ihlalinden vazgeçmezse Ege adalarının egemenliği tartışılır dedi.
Yunanistan bu ihlalden vazgeçmezse adaların egemenliği tartışılır.
Türkiye ve Yunanistan arasındaki ilişkilerin gerginleşmesine yol açan meselelerden biri de, Ege adalarının silahlandırılmasıdır.
Yunanistan Başbakanı Alexis Tsipras, Yunan işgali altında olan Muğla'nın hemen karşısındaki Keçi Adası'na gitti. Tsipras'ın ziyaretine ait görüntüler Yunan Savunma Bakanlığı'nın resmi internet sitesinden yayınlandı. Tsipras'ın Yunan işgali altındaki Keçi Adası'nda çekilmiş görüntüleri yer alıyor. Videoda önce Muğla Keçi Adası'nda dalgalanan Yunan bayrağı ve binanın duvarına çizilmiş Yunan bayrağı görülüyor. Ardından da adanın haritası gösteriliyor. Çipras, Yunanistan Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı ile adada görevli askerler tarafından karşılanıyor. Görüntülerde Türk adasına yerleştirilmiş lenger şapkalı Yunan S A T komandoları da dikkat çekiyor. Görüntülerde Çipras'ın adaya yerleştirilen Yunanlılar ve papazlarla haç atma törenini izlediği de görülüyor.
Yunanistan ateşle oynamaktadır. Miçotakis yönetimi denize dökülen vandal dedelerinden ders almamıştır.
iki yüz yıl içinde üç kat büyüyen Yunanistan, Türkiye Cumhuriyeti'ni utanmadan yayılmacılıkla suçlamaktadır. Bunun tarihi gerçeklerle, akılla ve mantıkla izahı mümkün değildir. Bu bir ikiyüzlülüktür, bu bir riyakarlıktır.
Ege Denizi, irili ufaklı pek çok adayı barındırmaktadır.
Şimdi bu harita, e, harita Genel Komutan tarafından hazırlanmış tarihi bir haritadır.
Evet.
Kuzey Ege bölgesindeki adalar Fatih Sultan Mehmet döneminde, Güney Ege bölgesindeki adalar ise Kanuni Sultan Süleyman döneminde fethedildi. Kıbrıs ikinci Selim döneminde fethedildi bin beş yüz yetmiş yılında. Girit Adası da yirmi dört yıllık zorlu bir mücadeleden sonra dördüncü Mehmet döneminde fethedildi. bin altı yüz altmış dokuz yılında fethedildi. Daha sonraki gelişmelere baktığımız zaman bin sekiz yüz yirmi birde Mora İsyanı, arkasından bin sekiz yüz yirmi yedide İngiliz, Fransız ve Rus müşterek donanması Osmanlı Mısır donanmasını yakıyor Navarin'de. Sonra biliyorsunuz bin sekiz yüz yirmi sekiz yirmi dokuzda Osmanlı-Rus Harbi, arkasından Edirne Barış Antlaşması'yla bağımsız bir Yunan devleti kuruluyor.
Yunanistan, bin sekiz yüz yirmi dokuzda Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsız olduğunda, bu adalardan bir kısmını ele geçirmişti.
bin sekiz yüz otuz ikide Batı Ege Denizi'ndeki adalar Yunanistan'a bırakılıyor. Ne zaman? Osmanlı Devleti döneminde. Peki bunlar hangi adalar? Ee, Kuzey Sporad Adaları, Eriboz Adası ve Kiklad Adaları, Batı Ege Adaları. Bunlar bin sekiz yüz otuz iki yılı itibariyle Yunanistan'a verilmiş. İkinci Abdülhamit döneminde donanma Haliç'e kapatılıyor ve gemiler kullanılamaz hale geliyor. Trablusgarp Harbi başlıyor bin dokuz yüz on bir yılında ve Trablusgarp Harbi başladığı zaman İtalya bizim dikkatimizi dağıtmak için, ikmali de kesmek için on iki adayı işgal ediyor. Bu yeşil renkte göstermiş olduğumuz on iki adayı işgal ediyor.
Yeşil
Yani on iki ada derken on iki ada Rodos ve Meis vardır. Toplam on dört adadır ama hep on iki ada diye geçer. Arkasından birinci Balkan Savaşı başlıyor ve birinci Balkan Savaşı'nda Yunanistan elindeki bir tek Averof zırhlısıyla Taşoz, Semadirek, Limni, Midilli, Gökçeada, Bozo şu kırmızı renkli adaları toplam on iki adayı bir gün arayla, bir hafta arayla işgal ediyor. Yunanistan bu adaları işgal edince Osmanlı Devleti'nin elinde yeterli deniz gücü yok. on iki ada üzerindeki İtalyan işgali devam etti. Osmanlı Devleti'nin Almanya ile birlikte Birinci Dünya Savaşı'na girmesinden bir yıl sonra İngiltere, Fransa, Rusya ve İtalya arasında bin dokuz yüz on beşte Londra Antlaşması imzalandı.
Balkan Savaşları'ndan sonra imzalanan bin dokuz yüz on üç tarihli Londra Antlaşması'nda, Osmanlı Devleti'nin elindeki Gökçeada, Bozcaada ile, İtalya'nın elindeki on iki ada dışında kalan Ege adalarının geleceği, büyük devletlerin kararına bırakıldı.
Anlaşmaya bakıyoruz. Diyor ki burada İtalya'nın işgali altında bulunan on iki adanın egemenlik hakkı İtalya'ya verildi. Bu kadar açık ve net. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz on beşte İtalya Osmanlı Devleti'ne savaş açıyor. Bir gün sonra da Uşi Antlaşması'nı feshettiğini ve on iki adayı ilhak ettiğini ilan ediyor. Birçok cephede savaşan Osmanlı Devleti on iki adanın ilhakını engellemiyor ve bunu kabullenmek zorunda kalıyor. bin dokuz yüz on beşte on iki ada elimizden çıkmıştı. Osmanlı Devleti de elinde donanması olmadığı için bu adalarımızın elimizden çıkmasına engel olamadı.
Milli mücadelenin kazanılmasından sonra, Türkiye ve İtilaf Devletleri arasında yapılan Lozan Barış Antlaşması'nda, Bozcaada ve Gökçeada Türkiye'ye bırakıldı. on iki ada ise İtalya'da kaldı. Lozan Barış Antlaşması'na göre Anadolu Yarımadası'na yakın adaların silahtan arındırılmış olması gerekiyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndaki gelişmeler Ege Denizi'nde oluşan bu durumu bozdu. İtalya, savaştan yenik çıktı. Bunun üzerine bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması'yla İtalya, askeri üsler kurmamak ve silah yığınağı yapmamak kaydıyla on iki adayı Yunanistan'a bıraktı.
Bu anlaşma ile Yunanistan, yerleştiği Ege adaları aracılığıyla Batı Anadolu kıyılarına kadar sokuldu. on iki adayı elde eden Yunanistan, özellikle bin dokuz yüz altmış üç Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra, Lozan ve Paris Antlaşmalarına aykırı olarak, Ege Denizi'ndeki adaları silahlandırmaya başladı. Adaların silahlandırılması, Kıbrıs sebebiyle ilişkileri bozulan Türkiye ve Yunanistan arasındaki gerginliği tırmandırdı. Yunanistan'ın Türkiye'nin Ege Denizi'ndeki var olan haklarını kaldırarak, Ege Denizi'ni bir Yunan denizi haline getirmek istemesi, Türkiye tarafından sert tepkiyle karşılandı. Türkiye ve Yunanistan arasındaki Kıbrıs meselesine Ege Adaları meselesi de eklenmiş oldu. Yunanistan, Ege Adaları'nın silahlandırılmasına yönelik yasağı bin dokuz yüz altmışlardan beri ihlal ediyor. Askeri statüde olmayan yirmi üç adadan on altısını anlaşmalara aykırı olarak silahlandıran Atina yönetimi, Limni, Midilli, Rodos, Sakız, Sisam ve İstanköy gibi adalarda on binlerce silahlı kuvvet bulunduruyor.
Ege Denizi'ndeki toplam ada, adacık ve kayalık sayısı bin sekiz yüz civarında. Bunların yaklaşık bin yedi yüzü insanların yaşamasına elverişli değil. Ege'de, egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş yüz elli iki ada, adacık ve kayalık bulunuyor. Sadece, Kardak adacıklarının Türk toprağı olduğu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Yunanistan'a yazılı nota ile bildirilmiş. O yüzden, Ege adalarının egemenliği Yunanistan'ın yumuşak karnıdır. Çünkü Yunanistan, Uluslararası Adalet Divanı'na gidildiği takdirde yüz elli iki coğrafi parçanın hepsine sahip olamayacağının farkındadır. Yunanistan, Türkiye'yi Anadolu'ya hapsetmek gibi çılgın bir projenin peşindedir. Buna ne hukuk ve siyaset ne de Türkiye izin vermez. Lozan Antlaşması gereği Semadirek, Limni, Midilli, Sakız, Sisam ve Ahikerya adaları ismen sayılarak, Taşoz, Bozbaba ve İpsara adaları ise altı büyük devlet kararına atıf yapılarak askeri amaçlarla kullanılmaması şartıyla Yunanistan'a devredilmiş. Adaların, gayri askeri statüsü Yunanistan tarafından yıllardır ihlal ediliyor. Bu ihlallerin, Türkiye tarafından askeri tedbirlere başvurulmasını haklı kılacak çok önemli hukuki gerekçeler oluşturuyor. Bu videomun daha çok kişiye ulaşması, YouTube'da üst sıralara çıkarak, önerilen videolar kategorisinde gösterilmesi için, abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı özellikle rica ediyorum. Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz, bildirimleri açabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.